Şimdi bugün güzel bir haber verelim ya. Çatladım çünkü kötü haber vermekten. Bazı arkadaşlar gibi mutlu olsunlar. Şimdi garsonsunuz ya da bir yerde çalışıyorsunuz. Üniformanız var. Ve bu üniformanızı kendiniz yıkıyorsunuz. Ya da öyle söylüyorsunuz. Çünkü iş yerinizin üniformayı yıkamakla ilgili bir e, şey yok. Kontratı yok bir yerle. H M R C'ye bildirdiğiniz zaman ben üniformamı yıkıyorum düzenli olarak ve bu üniforma bana ait ve işçilere ait şirket logosu olan bir şey dediğiniz zaman sizler vergi iade, vergiden ben, muaf oluyorsunuz. Bu ne kadar? Yani garsonlar için filan iş ya da bazı kişiler için yaklaşık altmış ile yüz pound arası, şefler için yüz ile yüz elli pound arasında bir rakam senede. Ama dört yıl geriye de gidebiliyorsunuz. Hiç fena fikir değil ya. Yani senede altmış pound dediğiniz nedir ya? Elinizin çöpü. Çok geliyorsa bana postalayın. Ben sizin için gelir sizin lokantada yemek yerim. Vallahi. Hem bana yemek ısmarlamış olursunuz, hem patronunuzu memnun etmiş olursunuz, hem beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yapar mısınız öyle bir iyilik? Yapın be. Gerçekten yapın. Yaparsınız ya. Ne yapacaksınız? Yukarıya linki atıyorum. O linke gidiyorsunuz. Üniformamı ben kendim yıkıyorum diyorsunuz. Onlar da size dört yıl geriye giderek istiyorsanız paranızı iade, ver, iade ediyorlar, verginizi. Senede altmış pound. Kim veriyor size altmış pound? Belki birçok insan günde altmış pound'a çalışıyor. Yani altmış pound'a çalışan pek kalmadı ama olsun. Bir depo benzin parası abi. Yalan mı? Ya da bana güzel bir yemek. Ya, ya on kişi gelseniz mesela bana bir tatil olur. Ne güzel olur ya. Öyle bir iyilik yapar mısınız on kişi bir araya gelip? Yapın ya, beni bir tatile gönderin. Ben sıkıldım buralardan. Muhteşemsiniz gene ya Allah. Sizi seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur.